Herkese merhaba. Ben Mineri Doğal Beslenme hesabının sahibi Mine Rana. Beni aranızda tanıyanlar vardır ya da yeni tanıyacak olanlar. Onlar için kısaca kendimi tanıtayım. Ben 15 yıldır şekersiz, unsuz ve paket gıdasız beslenmeye çalışıyorum. Hem doğal hem de yaşanabilir şekilde besinler tüketmeye çalışıyorum. Beslenme serüvenime çıkarken aslında ilk koşulum hem emekli hem de doğal gıdalardı. Çünkü kendi bedenimi ve bana iyi gelen şeyleri keşfederken yavaş yavaş aslında özüme, çocukluğuma dönmem gerektiğini gördüm. Ve zamanla da öyle beslenmeye başladım. Ve bu serüvenimde bir kitabım var, orada anlattım. Daha sonra da hesabımda hem sağlık tariflerimi hem çocuklarım için yaptığım tarifleri hem de herkesin beğenerek sevdiği tarifleri paylaşmaya başladım. Aslında şu dönemde birebir anlatmak ya da bu enerjiyi insanlara geçirmenin iyi geleceğini düşündüm ve tariflerimi zaman zaman hesabımda paylaşacağım. Size bugün şekersiz bir kek yapacağım. Unu da karışık unlardan oluşuyor. Onun da tarifini vereceğim. Bu kekim hem çocuklarım hem de etrafımdaki insanlar severek tüketiyor. Benim bir koşu grubum var, Olimpik Anne. Onların keki aslında bu. Biz pazar sabahları koşmaya gittikten sonra ödül olarak kendimize bu kekten ikram ediyoruz. Umarım siz de severek ve lezzetle, emekle tadarsınız. Bundan sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Benim bir un karışımım var bu kekle ilgili. Size onu da göstermek ve tarif etmek isterim. Şöyle, bunun içerisinde birkaç un var. Ben çok çeşitli un kullanmayı seviyorum. Tek una bağlı kalmak beni şöyle rahatsız ediyor. Çünkü hepsinden biraz olduğu zaman hem içlerindeki tadı bastırmış oluyor, hem de o alışık olduğunuz beyaz unun yerine koyduğunuz tatların o baskınlığını alıyor. O yüzden bir şeyleri karıştırarak yapmayı çok seviyorum. O yüzden baharatları da çok severim. Bu unumun içerisinde Hindistan cevizi, kestane unu, kakao, ham kakao, keçi boynuzu unu, matcha tozu, portakal kabuğu tozu, çiğ kara buğday, yani hepsini farklı oranlarla karıştırarak elde ediyorum. Böylece hem tek una bağlı kalıp kek ya yapışkan olmuyor ya da tamamen kas katı olmuyor. O yüzden unları karıştırarak yapmanız çok önemli. Ve daha sonra bir bardak badem sütüm var. Ben evde yapıyorum. İster badem sütü kullanabilirsiniz, ister inek sütü, ister keçi sütü, isterseniz farklı bitkisel sütleri de kullanabilirsiniz. O sizin kendi beslenme ritüeliniz ve bedeninizin verdiği tepkiyle ilgili. Ben zeytinyağı kullanmayı çok seviyorum. Zeytinyağının içerisine biraz su katıyorum. Çünkü zeytinyağının o ağırlığını hafifletiyor. Hem de ben çok az zeytinyağı kullanıyorum. Yani zaten unlarda ve işte yediğiniz bütün gıdalarda da yağ olduğu için yağı daha az tüketmek faydalı olur diye düşünüyorum. Asıl bir iksirim var. Bu da benim elma suyum.
Bu elma suyunu ben yapıyorum evde. Yani tarifiyle ilgili de ayrıca bir video da çekebilirim. Elma suyunu tarçın, elma rendesi, karanfil ve limon suyuyla pişiriyorum. Daha sonra elma pürelerini içinden alıp onun konsantresini kullanıyorum ve kekimde, muhallebimde ya da yaptığım bütün tatlılarda bu püreyi kullanıyorum. Böylece hem şeker ihtiyacını gidermiş oluyorum. Yani aynı şeyi hurmayla da yapabilirsiniz veya farklı tatlı meyvelerle de yapabilirsiniz. Armutla vesaireyle. Ama elma daha çok hem ulaşabildiğimiz hem de daha tatlı bir meyve. O yüzden onu tercih ediyorum. Onun haricinde yumurtam var 3 tane. Yumurta yerine isterseniz muz da kullanabilirsiniz ya da keten tohumunu jelleştirip kullanabilirsiniz. Yani vegan olanlar ya da yumurta alerjisi olan insanlar için de bu bir alternatif olur. Bazen evde yumurta olmuyor. Ben de muz kullanıyorum ya da yumurta tüketmek o dönem bana iyi gelmiyor. Çünkü bazı şeyleri ne kadar az tüketirseniz o kadar bedeninize iyi gelir. Bir şeyi sürekli tüketmek sizin bedeninizi de kontrol altına olur. O yüzden ara ara değiştirmek iyi geliyor. Bana iyi geliyor. Matcha tozum var. Yani çok sık kullandığım bir şey değil ama arada hem protein açısından hem vitamin açısından değişiklik olsun diye kullanıyorum. Tarçınım, karbonatım kabartmak için limonum ve muskatım var. Şimdi öncelikle kekimize başlıyoruz. Hazırsak yumurtamızı kırıyoruz. Evet. Şimdi yumurtalarımız, ben yumurta kabuklarını bahçede kullanıyorum. Ben kompost yapıyorum evde. Ya da yumurta kabuklarını şu şekilde içlerine tohum ekerek toprağa gömüyorum. Ve öyle de hem de yumurta kabuklarını da dönüştürmüş oluyorum. Malum çağımız dönüştürme ve gelişim çağı. Yumurtalarımı öncelikle tek başına çırpıyorum. Biraz gürültü yapacağız. Yumurtamızı uzun süre çırpıyoruz ve ardından hemen içerisine elma suyumuzu ilave ediyoruz. Çünkü şekerle yumurtanın önce birbiriyle karışması gerekiyor. O zaman daha kabarık bir kek elde edebilirsiniz. Muhakkak yumurtamızla şekerimizi, yani elma suyumuzu çok çırpmamız gerekiyor. Kekin püf noktası bu. O zaman çok çok kabarır. Tabii bunun süresi ne kadardır diye sorarsanız 10-15 dakika çok sağlıklı olacaktır. Daha sonra zeytinyağı su karışımımızı ilave ediyoruz. Kekimiz daha pofidik olur. Ve badem sütümüzü ilave edip çok az daha, çok fazla yoğun çırpmanıza gerek yok.
Ve mikserimizi kenara kaldırabiliriz. Şimdi unumuzu katacağız. Tabii ondan önce karbonatımızı kabartmak için limonumuzu sıkıyoruz unumuza. Böyle kabardığını gördüğümüz zaman yavaş yavaş unumuzu ilave edebiliriz. Tabii kekin en önemli püf noktası dediğim gibi ilk başta yumurtayla elma suyunu çok çırpmak. O zaman kekiniz çok daha yumuşak olur. Bir de zeytinyağına su ilave etmek. İsterseniz Hindistan cevizi yağıyla da yapabilirsiniz. Ya da yağ kullanmak istemezseniz avokado ilave edebilirsiniz püre haline getirip. Yani aslında tabii o aradığınız ve özlediğiniz yumuşacık kekin aynısı oluyor mu diye soruyorsanız bence oluyor. Şöyle bir şey de var tabii. Her zaman aynısını tutturabilmek özellikle şekersiz keklerde çok mümkün değil. Ya da un karışımlarında. Çünkü her zaman aynı unu aynı kalitede bulamayabiliyorsunuz. Ya da var olan malzemeniz daha az olabiliyor. O yüzden aslında bakarsanız o bildiğiniz sıradan keklerdense bu kekin sürpriz hali daha da güzel oluyor. Çünkü her seferinde başka şey elde ediyorsunuz. O yüzden bunun heyecanı ve zevki de bence başka türlü. O yüzden tavsiyem size bu kekin içinden <laughs> çıkan sürprize alışkın olmanız. Ve şimdi biraz muskatımızı ilave edelim. Biraz tarçın koyalım. Ben göz kararı ilave ediyorum. Siz bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz. Şimdi muskatımızı çekelim. Evet. Muskatımızı da çektikten sonra tekrar ilave ediyoruz. Aslında kekin kıvamını şimdi size göstereceğim. Yani bildiğiniz kekin kıvamına benziyor. Biraz daha katı oluyor. Ama buna isterseniz çok az su ilave edebilirsiniz. Çünkü o zaman daha kıvamsal oluyor. İsterseniz süt de ilave edebilirsiniz. O sizin damak tadınızla ilgili.
Su sadece daha böyle bir yumuşaklık ve süngerimsilik veriyor. Aslında o kekin aradığınız doğal lezzetine de sizi yaklaştırıyor. O yüzden azıcık su ilave etmeniz ya da süt ilave etmeniz sizde o kıvama neden olacaktır. Fırınımızı önceden ısıtabilirsiniz. Derecesi kendi fırınınız derecesine kalmış. Çünkü şimdi kekin şöyle bir durumu var. Bu kek içten çok kolay pişmeyen bir kek. Çünkü içerisinde şeker olmadığı için birden kabarma sağlamıyor. Çok yavaş yavaş kabarıyor. O yüzden benim tavsiyem öncelikle dereceyi biraz yükseltmeniz. En azından önce pişim için. Daha sonra yavaş yavaş azaltmanız. O zaman kek daha çok kendi kıvamına gelmiş oluyor. Ve kekimizi kalıba alıyoruz. Ve kekimizi kalıbımıza döküyoruz. Kalıbımızı yağlamayı unutmuyoruz. Kolaylıkla çıkabilmesi için. Daha sonra pişmeye bırakacağız. Dediğim gibi kekin pişme süresi hem sizin fırınınıza bağlı hem de içine kattığınız malzemelerin akışkanlığına bağlı. O yüzden kekinizi kendi fırınınıza göre ayarlayın. Arada kontrol edebilirsiniz. Hani normalde kekin pişerken kapağını açmak çok doğru değildir. Hani kekin sönmemesi için ama arada kontrol edebilirsiniz. Özellikle bir 25 dakika, yarım saat sonra lütfen kontrolü sağlayın. Çünkü o zaman daha sağlıklı olur. En azından yanma riskine karşı. Çünkü bu bildiğimiz standart keklerden olmadığı için o yüzden daha sağlıklı olacaktır pişme süresine dikkat etmeniz. Kekimiz hazır. Çocuklar genelde keçi boynuzu unuyla pek barışamıyorlar. O yüzden ben keçi boynuzu ununu çok fazla kullanmıyorum. Zaten bu un karışımının özelliği de çok kullanmadığınız için isterseniz üzerine muzla da süsleyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ben bunu muzlu yapmayacağım bu sefer. Kalorisi biraz daha düşük olsun diye. Ama siz muz da ilave edebilirsiniz. Hem daha tatlı olur hem daha sağlıklı olur çocuklar için. Çocuklar keçi boynuzu ununu sevmediği için ben bu un karışımını çok az karıştırıyorum. Hem arada onu da tüketmiş oluyorlar. Umarım sağlıklı pişer. Şimdi fırına atıyoruz. Görüşmek üzere piştikten sonra. Ve kekimiz pişti. Umarım herkesin keki böyle güzel kabarmıştır. Şimdi kesiyoruz. Daha sonra da tadına bakacağız. Bakalım nasıl olmuş. Ve size İçinin yapısını da göstermiş olacağım. Koyalım. İşte böyle. Şöyle göstermek istiyorum. Kekimiz gayet güzel kabardı. Sanırım elimde de bana rahat. Çok da lezzetli oldu bence. Normalde çok sıcak çıkarmasanız daha iyi olur. Ancak ben size gösterebilmek adına çıkardım. Şimdi tadına bakalım. Nasıl oldu acaba? Bence her zamanki gibi çok lezzetli olmuş. Siz de evlerinizde severek umarım bu güzel tarifi yaparsınız. Ve sevdiklerinize lezzetli sunarsınız. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Çok sevgilerimi yolluyorum. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Doğayla ve sağlıklı kalın.